İl Müftü Yardımcısı Sedanur Sezen, K R T Haber aracılığıyla kimlere fitre ve zekat verilebileceğini açıkladı. Sezen, anne, baba, nine, dede, çocuklar ve torunlara fitre ve zekat verilemeyeceğini söyledi.
Fitre vereceklerle zekat verecekler farklıdır. Çünkü e, fitre Ramazan ayına mahsus bir e, ibadettir. Ramazan ayını ermenin şükrü olarak, yani bir yerde hani eskiler şey dermiş, baş e, başın zekatı e, şeklinde söylermiş. Çünkü e, zekatta e, bir kişinin e, nisap miktarı mala sahip olması, yani dinen zenginlik ölçüsü sayılan seksen nokta on sekiz gram, e, daha yuvarlak bir sö- e, deyişle söylersek seksen bir gram altın, para, e, onun değerinde para veya ticari mala sahip olan kişinin bu malın üzerinden bir kameri yıl geçtikten sonra o mal hala elinde duruyorsa ve asli ihtiyacı dediğimiz normal kendisini ve ailesini bir yıl geçindirecek ihtiyaçlarının dışında buna sahipse, bu kişinin malının kırkta birini zekat olarak vermesi e, görevlerinden bir tanesi. Ama fitrede böyle bir şey yok. Fitre sadece Ramazan'a has bir şey. E, mesela Ramazan içinde doğmuş bir bebeğin de fitresi verilir annesi babası tarafından. İhtiyaç sahibi olanlara, yolculara e, şey verilebilir. Yolcuya da zengin bile olsa e, gurbettedir. En azından ülkesine veya şehrine gidecek kadar yol parası kadar da olsa ona zekat e, verilebilir. E, ilim sahibi olanlara zekat verilebilir. E, ve e, kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenlere e, zekat verilebilir. Bunlar hani e, zekatın verilebileceği yerler. E, bunlardan çok ana hatlar olarak bunlar bilinir de şimdi yakınlarımızdan başladığımızda anne babamıza, dedemize, ninemize, yani usul ve furu dediğimiz usul, bunlar bizim aslımızdır. Yani onlardan doğup geldiğimiz insanlardır. Bunlara verilmez. Bizden doğan çocuklarımıza ve onların çocuklarına, torunlarımıza veya daha alttaki torunlarımıza zekat ve fitre veremeyiz. Çünkü onlara biz bakmak zorundayız. Ama yanlarımızda bulunan akrabalarımıza, kardeşlerimiz, kardeş çocuklarımız, işte amca, hala, dayı, teyze ve bunların çocukları eğer ihtiyaç sahibi iseler bunlara verebilir.